İyi günler sevgili izleyiciler. Ben psikolojik danışman Halil İbrahim İşbilici. Bugün sizlere bipolar davranış bozuklukları hakkında bilgi vermek istiyorum. Bipolar bozukluk nedir? Bipolar bozukluk nasıl atlatılır? Ve bipolar bozukluğun tedavi yöntemi nelerdir? Konularına kısaca değineceğim. Bipolar bozukluk iki uçlu duygu bozukluğu olarak da bilinmektedir. Bu dönemde kişi birinci aşamada manik dönem dediğimiz dönemi yaşar. Manik dönemde kişi aşırı coşkulu, heyecanlı, sevinçlidir. Duygularını adeta ölesiye yaşamak ister. Örneğin bir kumarbaz ise bütün parasıyla kumar oynar. Örneğin bir eğlence müptedası ise sabaha kadar dans etmek ister. Veya örneğin bir film müptedası ise sabahlara kadar film izlemek ister. Fakat işin ilginç tarafı manik dönem geçtikten sonra kişi depresif döneme girer. Depresif dönemde ise tam tersi gündüzleri uyumak ister, geceleri eğlenmek ister. Ya da geceleri hiç uyuyamaz, gündüzleri huzursuz kalır. Çevresine zarar vermeye başlar. Çevresindeki insanlara bıkkınlık verir. İşte bu dönemde çevresindeki insanların bu kişilere anlayışlı davranması, onları tedavi olmaları için ikna etmesi gerekmektedir. Çünkü bipolar bozukluk yaşayan kişiler hastalığı ilk aşamasında fark edemezler. Kendilerini sadece yorgun ve strese maruz kalmış zannederler. Halbuki kişinin bu coşkudan hüzüne gitmesi ve neşeden mutsuzluğa doğru gitmesi onun bipolar bozukluk yaşadığını göstermektedir. Peki çözüm nedir? Çözüm kesinlikle psikiyatrist bir tedavidir. Düzenli olarak psikiyatriste giderek ilaç alınması gerekmektedir. Peki neden ilaç alması gerekmektedir? Çünkü sorun biyolojik bir sorundur, kalıtsal bir sorundur. Bazı kişilerde bipolar bozukluk görülebilmektedir. Bu insanların genetik mirası incelendiği zaman bu insanlarda genetik olarak bipolar bozukluğa yatkınlık görülmektedir. Bu da sinir sistemi içerisinde meydana gelen bir takım aksaklıklardan kaynaklanmaktadır. İşte burada psikiyatrist hastaya gerekli ilacı vererek hastanın tedavisini gerçekleştirmekte mükelleftir. Ancak biyolojik olarak sorun çözüldükten sonra kişi terapi almaya ve travma terapisi almaya ikna edilmelidir. Çünkü direkt terapi almak kişinin sorununu çözmeyecektir. Dolayısıyla öncelikle fiziksel tedavi şarttır.
Peki bu safhada, yani bipolar bozukluk safhalarında kişiler neden önce neşe, sonra da neşeden sonra travmaya girmektedirler? Çünkü hastalık iki aşamada gerçekleşmekte ve birinci aşamadaki o neşe ve hüzün istemeden, istem dışı olarak ikinci aşamada hüzne ve eleme dönüşmektedir. Doğru teşhis ve tedavi hastalığın tedavisinde son derece önemlidir. Çünkü insanlar zaman zaman üzülürler, zaman zaman sevinirler. Dolayısıyla insanların yaşamış olduğu duyguları fark etmeleri insanların aslında iyi olduklarını gösterir. Fakat kişi bunu fark edemiyorsa, hasta olduğunu farkında değilse işte orada çevrenin devreye girmesi ve gerekli tedaviyi sağlaması için kişiyi ikna etmesi önemlidir. Teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Öncelikle kanalıma abone olmanızı temenni eder ve size iyi günler dilerim.